Herkese merhaba, ben Sultan Aylin Fesli. İnsanların fiziksel sağlıklarını, mental, ruhsal sağlıklarını iyileştiren uzmanların online danışmanlıklarında yetkinleşip daha refah, daha huzurlu, daha özgür bir hayat yaşamalarını sağlayan içerikler üretiyorum. Hoş geldin eğer yeniysen abone olmayı, diğer videoları kontrol etmeyi unutma. Kendine dair, işini geliştirmeye dair çok değerli içerikler olabilir. Hazırsan bugün seni birisiyle tanıştırmak istiyorum. Çok ama çok heyecanlıyım bunun için. Kader Start Strong programına yeni mezun tazecik bir diyetisyenken katıldı. Hayali, amacı çok netti. Ailesinden ayrı, bütün finansal bağımsızlığını eline almak ve home office düzeninde çalışmak istiyordu. Programa katıldı, online diyet danışmanlığında yetkinleşti ve bir noktaya geldikten sonra artık ofisini açtı ve müthiş bir başarı hikayesi olmasının en önemli sebebi şu ki açtığı günden itibaren kârda olan bir ofisi var. Danışanları hazır bir şekilde ofisini açtı. Son 3 ayda 55.000 TL civarında bir gelir elde etti. Ve şimdi senin onunla tanışman sana çok ilham versin istiyorum. Seni çok heyecanlandırsın istiyorum. Soralım bakalım neler yapmış, neler değişmiş. Onları sen de entegre ettiğinde senin için de bir değişiklik olacağını biliyorum. Sen de biliyorsun. Çok heyecanlıyım. Hazırsan Kader'i dinlemeye başlayalım. Merhaba Kader, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Seni gördüm. Çok daha iyi oldum. Buraya başlamadan önce konuşmuştuk zaten. Sen de bugün biraz yorgun başlamıştın.
Evet.
Ben de yorgun başlamıştım. Hatta toplantı iptal etsek mi dedik ama toplantı saatine yakın ikimiz de böyle heyecanlandığımız için çok güzel bir şekilde denk gelmiş oldu. Çok heyecanlıyım. Seni tanıyacakları için çok heyecanlıyım. Senin Instagram'da hikayelerini anlatıyorum ve gerçekten çok fazla kişi çok etkileniyor ve sonunda direkt senin ağzından öğrenecekler artık bu işin sırrını.
Ben de.
Süper.
Evet, hazırım ben. <laughs>
Süper. Şimdi Kader, en baştan kendinden birazcık bahsetmeni istiyorum. Ondan sonra ben sana sorular soracağım. Nasıl bu süreci ilerlettiğinle ilgili. Ama şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Ne zaman mezun oldun? Biraz anlatabilir misin?
Evet, ben 2022 mezunuyum. Mezun olduktan sonra zaten böyle bir bocalama dönemim oldu. Ne yapacağımı bilmediğim bir dönemdi. Şu an iş yerimi açtım. Kendi iş yerimin CEO'suyum bir yandan ve kendi hayatımı tek başıma yönetebiliyorum. Ailemden uzaktayım. Başka bir şehirde yaşıyorum. Bir birey olmanın tadını çıkarıyorum açıkçası ve yarın da tatile çıkıyorum. Artık yoruldum. Birazcık dinlenmek <laughs> istiyorum. Bakalım. Yani böyle aslında birçok kişi de bana yazdı bu süreçte. Onlar da birazcık beni biliyorlar.
Süper Kader. Gerçekten senin o başarına böyle şahit olduğum için çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Biz Ceyda'yla zaten böyle çok senin başarılarını da arka planda çok kutluyorduk. Böyle biz her hafta Ceyda'yla toplanıyoruz, diyoruz ki Kader şunu yaptı, Kader bunu yaptı.
Onun için gerçekten çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Süpersin, seni çok tebrik ediyorum. Mezun olur olmaz hayatın iplerini eline aldın ve gerçekten kolay olmadı.
Teşekkür ederim.
Birazdan konuşacağız zaten. Herkes çok kolay böyle oldu zannediyor. Hayır, anlatacağız her şeyi ama hani gerçekten büyük bir adanmışlık ve gerçekten fokuslanmayla o istediğin hayatı yarattığın için en başta bir meslektaşın olarak gerçekten sana hayranım ve seni çok çok içten tebrik ediyorum. Süper. Ve çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Bu sürece şahit olmamız için de Saf Akademi'yi seçtiğin için gerçekten çok müteşekkirim. Sana
Ben teşekkür ediyorum asıl. Yani böyle bir şey yaptığınız için, böyle bir çemberin dışına çıktığınız için ben teşekkür ediyorum yani. Çok güzel.
çok teşekkürler. Kader, hazırsan başlayalım. Herkes heyecanlı. Seni bilmek istiyor.
Tamam.
Şimdi öncelikle Kader, ne oldu da sen ben ailemden uzakta bir hayat kurmak istiyorum deme noktasında kendini buldun? Nasıl bu program karşına çıktı ve nasıl aslında istediğin hayata bu program ulaştırır seni diye düşündün? En baştan bir orayı anlatabilir misin? Nasıl gelişti bu olay?
Şöyle anlatayım. Uzun bir hikayesi var. Yani mezun olduktan sonra ben tabii o süreçte hem KPSS çalışıyordum hem ALES çalışıyordum. Bir yandan hani YÖKDİL sınavları olsun hepsine çalıştığım bir süreçti ve her kafadan bir ses çıkıyordu. Şöyle yap, iş bulursun, şöyle yap, başarılı olursun gibisinden hayallerime yön veriyorlardı. Hayallerimin gerçi yön vermek de değil, onların kafasındaki hayallerdi daha doğrusu. Ve ben iş bulamadım. Bir süre bir yerde çalışayım diye denedim ama olmadı. KPSS'ye girdim. Sonrasında zaten yeterli bir puan alamayınca bir hayal kırıklığı, bir yandan da bana sayfa aç, sayfa aç, bir şeyler yap denildi. Ben başladım, sayfamı açtım. Her gün oturuyorum böyle, ya ben ne paylaşacağım, ne yapacağım, ya ben logo mu oluşturacağım, ben ne yapacağım, nasıl bir logo oluşturayım? Sonrasında konular, ne konuyu paylaşacağım, görsel, postun rengi ne olacak, böyle bir sürü saçma sapan, belki de 3 haftamı alacak kadar bir süreçti bu. Sonrasında böyle ailem de zaten köyde yaşıyorlar ve orada ben büyümedim, çevrem yoktu ve okuduğum şehirde kalmak istediğimi onlara da söylemiştim. Bu şekilde burada iş bulabileceğimi söyleyip duruyordum ben onlara. Aile konforunda olmamam gerektiğini ben kafamda halletmiştim zaten. Sonrasında onların yanına gittiğimde de böyle bir anlaşma yaparak gittim. Ben oraya geri döneceğim, kendi hayatımı kuracağım diyerekten. Sonrasında yine kafamın allak bullak olduğu bir dönem ailemin yanındayım ve sabahın 6.30'u hatırlıyorum, yani 14 Ekim <laughs> tarihte aklımda. Böyle altı buçuğunda böyle bir şey beni uyandırdı. Elime telefonu aldığım gibi ikinci posta sizin hikayeniz, sizin postunuzu gördüm. Yani nasıl bir şey bilmiyorum. Kalbimde bir şeyler hızlandı yani. Aradığım bu mu? Evet bu diye. Ben sizin bütün postlarınızı neredeyse böyle yarısına kadar okumuştum. Zaten direkt ben sizinle iletişime geçtim. O an şeydi yani, bunun ücreti ne kadarsa, bunun neyi ne kadarsa, süresi ne kadarsa ben bunu istiyorum diye. Ben size isteyerek geldim o süreçte ve iyi ki yaptım bunu. Bir şey heyecanlandırdı beni. Farklı bir şey vardı çünkü orada.
Mesajda da yazmıştın. İlk bana yazdığın mesajda böyleydi. Ben sabah 6'da uyandım, telefonu elime aldım ve sizin postunuzu gördüm. Yani bunun bir işaret olduğunu düşünüyorum. Görüşmek istiyorum dedin. Zaten görüşmeye geldiğinde de çok hızlı bir şekilde evet yani. Görüşmede zaten sen bu programa katılmıştın aslında. O çok net enerjinden belliydi.
Evet.
Yani çok çok mutluyum. Çok tatlı bir anı bu. Şimdi bu şekilde programla karşılaştın. Okey, programa başladın. Peki programa başladığında Kader ne hissettin, ne düşündün? Programın içeriğini, niş seçme konusu, hizmet türünde yetkinleşmek, fiyatın çok uygun olmaması bizim en önemli kriterlerimiz bunlardı. Burada nasıl bir süreç yaşadın? Nasıl geçti? Biraz anlatabilir misin?
Tabii ki. Ya açıkçası kolay olmadı. Hani niş seçmek kolay olmadı ama benim diğer arkadaşlara kıyasla belki bir tık daha kolay olmuş olabilir. Çünkü ben işaretleri takip ettim. Hayatımdaki işaretleri. Ve doğru yerde olduğumu, doğru konuda olduğumu düşünüyorum. Çok bocaladım. Çünkü bir türlü ya verdiğim hizmete başta ben kendim değer vermiyordum. Bakış olarak, paraya bakış olarak olsun. Çok sonradan anladım ben. Benim zaten hatta Ceyda da söylemişti bana. Seni iyi görmüyoruz hani başarı olarak gibisinden. Ben o zaman uyandım. Buradan da Ceyda'ya <laughs> teşekkür ediyorum bu konuda. Bir uyanış oldu. Evet, ben verdiğim hizmete değer vermiyorum gibisinden. Çok sonradan kendime geldiğim bir dönem oldu. Başta kolay olmadı. Böyle boşluğa düştüğüm zamanlar oldu. Hem özel hayat olsun hem iş hayatı olsun. Bir yandan da ev değiştiriyorum. Kendi hayatımı kurduğum bir dönemdi. Bu sene içerisinde 3 tane ev değiştirdim. Garip bir şekilde onların da bir şeyi oldu, bir sıkıntısı.
Bu arada Ceyda ismini bu görüşmede çok duyabilirsiniz. Ceyda bizim Success Manager'ımız, aynı zamanda Start Strong programı katılımcılarımızdan bir başarılı girişimci bir diyetisyenimiz. Onun videosunu da böyle yukarıdan bir yerden bir kart çıkabilir. Oradan onun röportajını da dinleyebilirsiniz. Eğer Start Strong programına katılırsanız da zaten Ceyda'yı ve beni zaten istemediğiniz kadar göreceksiniz. Ve böyle istemediğiniz kadar burnumuzu sokacağız işinize. Start Strong programı katılımcısı demişken aşağıda Start Strong programı hakkında bilgi almak istiyorsanız formu da bulabilirsiniz. Görüşmenin sonunda zaten tekrar hatırlatacağım bunu. Şimdi hazırsanız bir sonraki soruya geçelim. Okey, peki Kader, bu noktadayken programa başladın. Peki şu anda ne noktadasın? Neler yaptın katıldığın günden itibaren?
Evet, ben işte nişimi seçtikten sonra tabii ki de böyle bir kendimi yetersiz de hissediyordum bir yandan. Acaba ben bu konuda bir şeyler biliyor muyum diyerekten. Sonra aslında her konuda yetersiz olduğumu bir yerden başlayıp onu o şekilde devam ettirebileceğimi fark ettim. Bu benim için çok güzel bir noktaydı. Sonrasında iletişim kurmayı öğrendim. Sizden <laughs> öğrendim bunu. Bu süreçte işte ofisimi kurdum ve toplamda 100.000 TL kazandım.
Son 3 ayı evet <laughs> 55.000 TL olarak söyleyeyim. Orada da bana bir seviye atlamış gibi oldum yani. Uzun süre olmuştu aslında, 11 ay oldu değil mi? Evet.
Okey, sebebini söyleyeyim mi Kader? Orada ne oldu biliyor musun? Şimdi biz mailleşiyoruz, konuşuyoruz, zaten hani sürecine hakimiz. Sen zaten gerçekten çok rahat bir şekilde 10.000 TL bandında kazanıyordun. Ama o şekilde gidiyordu. Senin o kırılma yaşadın ve son 3 ayda 55.000 TL'yi böyle hitledin ki gitgide şu an artıyor, farkındayım. Bu video yayınlandığında bile onun artmış olacağını ben biliyorum. Sen de biliyorsun. Bunun oradaki çok önemli bir nokta benim gözlemlediğim sende o değerini anlama noktası var ya. Orada sende bir şey oldu yani ve zaten bize attığın maillerde de konuştuğun şeyler de ya ben çok değerli bir şey yapıyorum artık farkına vardım. Şu şeyler çok işime hizmet etmiyor. Ben bunları yapmayı bırakmak istiyorum minimalinde aslında sorular geliyor senden mailde. Orada aslında senin mantaliten çok keskin bir şekilde yaptığın işe, oluşturduğun değere daha fazla saygı duymanla başladı bence. Niş seçerken insanlar bazen zorlanıyor. Burada bir de niş seçerken ki senin yaşadığın süreci anlatmanı isteyeceğim. İnsanlara ne önerirsin? En önemlisi muhtemelen sen de aynısını söyleyeceksin. Benim önerim kişisel bir bağınız olsun. Ya bilin hani o insanların hayatında ne oluyor diye. Senin çıkış noktan da zaten kişisel bir noktadan. Orada insanların niş seçmeyle ilgili ne yapmasını önerirsin? Onu da bir duymak istiyorum.
Ben sizin ilk sorunuzla başlayayım. O sıçrama nedeni nedendir diye. Ben aslında orada verdiğim hizmete değer vermediğimi ve değerini almadığımı fark ettim. Ya ben bunu değil, bunu hak ediyorum diyerekten fiyatımı arttırdım. O zaman bir sıçrama oldu bende. Ve Ceyda da o konuda beni uyarmıştı. Seçmeye başla. Yani seni seçmesinler, sen onları seç demişti.
Kesinlikle.
Orada oldu her şey.
Süper, müthiş. Bunu zaten hep söylüyoruz ama bazen öyle bir an oluyor ki onu okey diyorsun.
Evet. Geliyor.
Aynen, o geliyor sana, onu gösteriyorlar. Yoksa en baştan beri aslında bunu söylüyoruz. Süper, çok teşekkürler bunu açıkladığın için. Niş kısmındaki önerilerini de alalım.
Niş konusunda da başta tabii ki de yani sizin verdiğiniz bir liste oluyordu hani nişinizi seçmek için. O soruları cevaplamak çok zordu. Sancı gibiydi, doğum sancısı gibi. Ve orada beni heyecanlandıran noktaya geldiğimde bir türlü bulamadığım bir dönemde ve kafamda bir şekilde yine karşıma çıktı benim. Benim dinlemem gereken bir eğitim vardı o sırada ve eğitimi erteleyip duruyordum ve tiroid üzerine bir eğitimde. Onu dinledim, dedim bu. Yani öyle kalbim attı ki. Sonra bizim eğitim hayatımızda da tiroide özel bir beslenme yok demişti hocamız. Nasıl ya diye tepkimi hatırlıyorum hocaya karşı. Bunları birleştirdim. Bunlar beni uyandırmıştı ve bence herkes bu işaretleri aramalı yani hayatta da. Yani niş seçerken.
Kesinlikle, kesinlikle çok değerli bir şey söyledin Kader. Özellikle yeni mezun olanlar, hiçbir deneyimim yok, bilgim yok. O deneyimim olmadığı için çok fazla bilgim yok. Bir alan seçmeyeyim ya da ne seçeceğimi hiç bilmiyorum. Aslında İçinizden gerçekten sizi bir tarafa çeken bir şey oluyor. Bu çoğu zaman kişisel bir hikayeyle oluyor bu arada. İnsanların gerçekten kişisel bir bağı oluyor. Belki ailesinde olan, kendisinde olan bir şey olabiliyor ya da bir demografik grubu tanıyor. Şu demografik özelliklere sahip insanların aslında hayatında bir etki oluşturmak istiyorum diyor. Bunlar gerçekten çok etkili ve bir fark ortaya koymak çok değerli bir şey. Tamam, bize böyle öğretildi de ben daha farklı bir yaklaşımla bunu iyileştirebilirim, buna dokunabilirim. Böyle olması lazım. Yani bilimle uğraşıyorsak böyle bir tavrımız olması lazım zaten. Bu nedenle söylediğin şey çok değerliydi. Umarım bu mesajlar doğru yerlere gider. Peki Kader, bu programa katıldıktan sonra bu noktaya gelmeni sağlayan 3 tane en önemli böyle kırılma noktası diyebileceğin bir şey var mı program içerisinde öğrendiğin ve entegre ettiğinde çok farklı sonuçlar gördüğün şeyler var mı? Varsa nelerdir?
En önemlisi bence verdikçe alabileceğimi öğrendim. Benim için çok büyük bir şeydi, yani başarı noktasıydı benim bende. İletişim kurma, nasıl çağıracağımı, nasıl onlarla görüşme yapabileceğimin iletişim kısmı, bu en büyük farktı. Üçüncüsü de aslında yani en başta da sizinle konuşurken özgüven kısmı. Karşındaki senden daha az biliyor, kendine güven. Bu kısım benim için bunlar kırılma noktalarıydı. Bunların üçünü de hallettiğimde ben güzel başarılar elde ettim ama bunlar hemen olmadı. Hemen olmadı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Armut piş ağzıma düş yok.
<laughs>
O noktaya gelmeden önce yaşadığın zorlukları da soracağım ama verdikçe alırsın mantığını, yani biz program içerisinde biliyoruz ama onu birazcık daha bilmeyenler için açıklamanı rica edeceğim. Bir de ikinci söylediğin aslında genel olarak ilişki ve güven inşa etmek. Yani o çok kilit bir nokta. Hep söylüyorum, ilişki ve güven inşa etmek otorite olarak konumlanmanın anahtarı. O olmadan o kapıyı açamazsınız ve program içerisinde bizim en fazla kafa yorduğumuz, ürettiğimiz bütün stratejiler bunun üzerine zaten. Nasıl daha fazla ilişki ve güven inşa ederiz? Bu konunun altını çizmek istiyorum ayrıca. Dediğin şey o kadar böyle doğru nokta atışı şeyler ki umarım bunları uygularlar. Bu vermeden alma konusunu bir açıklamanı rica ediyorum ama.
Postlarımda hani böyle biraz daha yüzeysel kalıyordu konularım, bilgilerim. Ya sanki böyle ben bu bilgimi paylaşsam bana ne kalıyor? Onlar benimle görüştüğünde ne olacak? Ben ne vereceğim onlara gibi düşünüyordum. Bunu yine ben Ceyda ile konuştum. <laughs> O da böyle bir süreç yaşadığını ve verdikçe alabileceğini, yani paylaş, anlat. Onlar o zaman senin bir şey bildiğini fark edip sana o zaman zaten geliyorlar demişti.
Kesinlikle.
Böyle bir şey demek istediğim bu.
Altına imzamı böyle atıyorum. Zaten program içerisinde ilk o bakış açısı kısmında bunu konuşuyoruz. Buradan yani çok detaylı insanlara gerçekten çok uyguladıklarında hemen sonuç alacağı şeyler paylaşırsam insanlar benimle çalışmaz. Bedava aslında hizmet vermiş olurum gibi asla düşünmesinler. Asla böyle bir şey yok. Ne kadar çok insanların hayatını değiştirirsen, Seni takip ederlerken bile bunu yaparsan kimse şöyle düşünmez. Ha, okey, bu zaten bedava hizmet veriyor, ben bunu alayım demiyor. Ne kadar çok değer üretirsek insanlar diyor ki ya bu kişiyi ben takip ederken bile bu kadar bilgi ediniyorsam çalışsam nasıl olur? Çünkü bütün bilgi birikimini bir posta senin anlatma şansın yok. Sende çok daha fazlası vardır ki bir posta yetkin bir şey verebiliyorsundur. Bu çok kilit bir nokta. Bunu duyduğuma çok sevindim. Böyle bir şey yaşamana. Ne kadar verdikçe aslında o kadar alırız. Bence bu hayat felsefesi olarak da güzel bir nokta. Sadece business'ta değil, başka noktalarda da bence çok güzel bir felsefe. Süper.
Çok önemli.
Okey, peki Kader, şimdi güzel güzel konuşuyoruz ama işte her şey o kadar kolay değildi. En çok zorlandığın, bu noktaya gelirken müthiş bir başarı öyküsüsün gerçekten. Hep söylüyoruz sana zaten Start Strong programı içerisinde de söylüyoruz. Biz Ceyda ile kendi aramızda da böyle konuşuyoruz. Şimdi herkesin huzurunda tekrar söylüyorum. Gerçekten çok mükemmel bir başarı öyküsü. Ama bu noktaya gelmek işte o kadar kolay değil ve toz pembe bir imaj çizmek bence birazcık yanlış. İnsanların hayal kırıklığına uğramasına neden olabilir. Bu nedenle yaşadığın zorlukları ve ne noktada problem yaşadığını ve nasıl aştığını birazcık anlatmanı rica edeceğim.
Şöyle diyebilirim. Yani bir yandan çalışmak, bir yandan hayatın, bir de online çalışmak aslında o kadar kolay değil. Evde olduğum bir süreç, yani dışarıda gezenler oluyor falan ama ben sürekli evdeydim. Bir yandan bunalım yaşadığım dönemler oluyordu. Hayat, sosyallik dönemleri olabiliyordu ve bazen ağladığımı falan da biliyorum. Böyle görüşmeye heyecanla bekliyorum, görüşme ayarlamışım, gelmeyenler oluyordu. Hayal kırıklıkları çok fazla oldu. Bazen kazanamadığım dönemler de oldu. Gerçekten çok daha düşük miktarlarda kazandığım ayları da biliyorum. Hiç kolay olmadı. Sabrettim. Pes etmemeye çalıştım. Olacak, bir şekilde olacak diye sürekli. Belki de 3-4 ay bile böyle geçmiştir benim için. Burada kimse yanınızda olmuyor bu arada. Yani tek başınıza oluyorsunuz. O süreç çok zordu benim için. Bir yandan burada en büyük destekçim de siz oldunuz. O toplantılar oldu. Her hafta yaptığınız toplantılar. Orada ben moral buluyordum. <laughs> Gerçekten orada hani hatalarımı fark edip tekrardan, evet tekrardan Kader, tekrardan. Hiç durmadım. Pes etmek yok gibisinden. Her seferinde çok daha iyi oldu ama hiç kolay olmadı.
Kesinlikle. Evet. Şimdi online'da özellikle çalışmak, evdeyken disipline olmak çok zor bütün günün varsa. Bu bir. İkincisi çevrende senin şöyle bir avantajın var. Sen tek başınasın. Bir de bazen başkalarıyla evde yaşayanlar var ve insanlar anlamıyor olabiliyor bazen işinin dinamiğini. Online çalışmayı çok dikkate almıyor olabiliyor. Bunlar birçok diyetisyenin, online çalışan birçok insanın yaşadığı problemler ama bunlara rağmen bu noktaya geldiğin için gerçekten süper bir noktadasın. Şimdi zaten ofisin var. Birazcık daha işler Değişti. Bu sıkıntılı süreci atlatmanın sebebini sana sormak istiyorum. Senin sürecini gözlemleyen mentörün olarak şunu söyleyebilirim ki benim sende fark ettiğim şey şuydu. Daha stratejik oldukça daha az çalışmaya ve daha fazla para kazanmaya başladın. Senin deneyimin nasıl? Sen nasıl yorumluyorsun? O zorlu süreci nasıl atlattın? Ne değişti de atlattın?
Ben şöyle bakıyorum hayatta, yani bir şey dümdüz gidiyorsa bir şey var orada, sıkıntı var. Ben hamle yapmaya çalıştım. O hamlem de ofis açmak, risk almak oldu. Çünkü bir yandan da ben burada hani alan seçmiştim, niş seçtim ama yaşadığım yerde yüz yüze görüşmek isteyenler oldu. Onun için bir yandan ofis açmıştım zaten. Burada hamle yaptığım için, risk aldığım için tabii orada maddi sıkıntılardır, odur budur. Ya stratejimi belirlemeye çalıştım ve benim şu an online'dan başka çarem yok gibi düşünüp daha fazla odaklandım online'a. Odaklandıkça her gün böyle bir yarım saat daha fazla orada vakit geçirdikçe, insanlarla daha çok iletişim kurdukça ben daha fazla kazanmaya, daha fazla popüler olmaya başladım. Çok güzel bir <laughs> yani süreç oldu orada da. Risk aldıkça açıkçası.
Okey. Ama burada bir düzeltme yapmak istiyorum Kader.
Tamam.
Risk aldın, doğru. Kendi işini kurmak zaten risktir başlı başına. Girişimci de aslında risk alan kişi demektir. Ama senin aldığın riskler de akıllıca. Yani gözün kapalı bir şekilde aldığın bir risk değil.
Yok.
Önce online'da yetkinleştin. Sonra insanlar, şehirde olduğun insanlar seni sormaya başladı. Ve aslında sen danışan profili oluşmuş bir haldeyken ofis açtın. Yani bu çok akıllıca bir riskti.
Evet.
Evet, risk aldın ama akıllıca bir riskti. Çok tebrik ediyorum. İşte o girişimci ruhlu olmak demek böyle olmak demek. Gözün kapalı biçimde kredi çekip bir sürü borca girip business'la ilgili hiçbir şey bilmeyip ofis açmadın sen.
Bir de
Sen zaten öğren.
yok. Ben şunu eklemek istiyorum. Ben online diyet yapmasaydım böyle doğru bir şekilde ben ofis açamazdım. Yani açsam bile yürümezdi. Özgüven kattı bana online'da iletişim kurup bir alanda yetkinlik kazanmak.
Kesin.
Çok büyük bir özgüven kazandırdı.
Kesin.
Özgüven açtırdı bana. Yani bu özgüvendi.
Süper. Çok sevindim. Yani çok mutluyum ya. İşte en büyük sermaye para falan değil, özgüven. O olursa zaten gerçekten gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Kolay olmuyor ama onu ilerletecek gücü kendinde buluyorsun. Süper. Peki Kader, ailenin, arkadaşlarının tepkisi ne oldu? Birçok kişi bu arada bize yazıyor. Ben Kader'in arkadaşıyım, dönem arkadaşıyım. Ondan gördüm. Ben de katılmak istiyorum. Kader sizden bahsediyor falan diyor. Senin bu arkadaşlarının bu sürecine, ailenin tepkisi ne oldu? Nelerle karşılaştın?
Öncelikle ailemden başlayayım. Benim ailem biraz daha açıkçası benim arkamda duran bir aile. Yani destekliyorlardı.
Süper.
Sadece hani tabii babalar, anneler biraz daha kamu, işte maaşım belli olsun bu tarz düşüncedeydiler. Hala da benim işimi anlamamış durumda babam. <laughs> Yani ofisimi açtıktan sonra biraz daha rahatladım açıkçası. Online'da aileler gel yanımızda dur diyorlar, yanımızda çalış diyorlar ama evde açıkçası çok fazla müdahale var. Görüşmek istiyorsun, görüşme sırasında <laughs> birden odaya çocuk da alabiliyor. Onlar mesela problem oluyor ama ailem açıkçası destekledi. Sıkıntı yaratmadılar. Arkadaşlarım birazcık başta neden? Alanlaşırsan kim gelecek ki sana? Kim görüşmeye gelecek ki?
Tam tersi.
Daha az kazanmaz mısın böyle deyip fazla tepki almıştım. Hani daha fazla danışan kazanabilecekken, daha fazla çeşit çeşit insana bakabilecekken neden böyle daraltıyorsun ki alanını gibi birçok yorum aldım ben yakın arkadaşlarımdan. Ben dinlemedim. <laughs> Hiçbirini dinlemedim. <laughs> Zaten onlar böyle bir şeye katıldığımda da sonradan haber verdim ben onlara. Sürecimden bahsetmemiştim.
Okey, süper. Peki şu anda tepkileri nasıl? Çünkü şu anda çok güzel bir noktadasın.
Şu anki hepsi tebrik ediyorlar ve bir yandan da böyle bir şey yapmak istiyorlar. Zaten bu düşüncedeki insanlar <laughs> size yazmaya başlamıştır. Hepsi bana yazıyordu. Öneriyor musun? Gerçekten Aylin Hanım'ın verdiği bilgiler altın değerinde mi? Ben de dediğim şey şu, hani senin bakış açına bağlı. Sen neye altın olarak bakıyorsun? Bu benim söylediğim onlara. Onlar böyle mantıklı bulanlar çok oldu. Gerçekten tebrik eden, gurur duyan çok fazla arkadaşım da oldu. Onlara da buradan <laughs> sevgiler.
Hepsine Kader'i destekleyen, onun başarısıyla daha da böyle gurur duyan herkese, etik çalışan, gerçekten bir meslektaşının başarısından gurur duyan herkese buradan çok sevgiler yolluyoruz. <laughs> Okey, süper. Kader, peki Start Strong programına katıldığında deneyimlediğin, öğrendiğin ve senin için altın değerinde olan neler oldu? Birkaç tane sayabilir misin?
Sizin ilk bir cümleniz vardı. Ben orada çok etkilenmişim. Hala başucu cümlem benim için. Hazır olmak bir his değildir, bir karardır.
Bir. Evet.
Yani bu her adım attığımda korkmadan, o hissi beklemeden karar vererek yaptığım bir şey oluyor artık. Benim hayatım için <laughs> bir şey yani <laughs> baş köşe. İkincisi de böyle, yani zaten az önce de söyledim. Yani verdikçe alabileceğimi öğrendim. Bu benim yine bir hayat felsefem olacak. Bu çünkü sadece iş için değil, başka şeyler için de öyleydi. Üçüncüsü de ilişki inşa etmek konusu. En zoru bence o. En zoru. Yani
Ama bir kere yaptın mı işte? Mesela senin mesajların var. Son 20 günde paylaşım yapmadım. 18.000 TL kazandım. Şimdi bunu paylaşıyorum ve birkaç kişi benim yalan falan söylediğimi düşünüyor. Hatta dolandırıcı mı bunlar falan diye düşünmüş.
<laughs>
Ama kimse senin o önceki 11 ay boyunca ilişki inşa etmek için verdiğin çabayı görmedikleri için aslında sadece onu değerlendiriyorlar. Müthiş bir başarı. Sosyal medyada hiçbir şey paylaşmayıp 20 günde 20.000 TL'ye yakın para kazanmak çok büyük bir başarı. Hatta kaç takipçin olduğunu da söyleyelim. Daha da bir de olayı yükseltelim.
Şu an yani 980 kişilik bir takipçim var.
Bir kişinin altında ve hiçbir şey paylaşmadığında bile para kazanabiliyorsun.
1000 bile değil yani.
Çünkü ilişki ve güven inşa etmek zaman alıyor ama bir kere yaptın mı sonra gerçekten sky is the limit oluyor.
Aynen Öyle.
Süper. Yani bunu dinleyenler inşallah böyle not alıp dinliyorlardır. Çünkü söylediğin her şey çok değerli ve bildiğin açık çek veriyorsun. Yani başarılı olmanın açık çek şeklinde veriyorsun. Ve bununla ilgili bir sürü mini training YouTube videosu da paylaşıyorum. Yani Start Strong programına başlamak zorunda da değilsiniz bununla ilgili bir şeyler yapmak için. Müthiş, çok teşekkürler. Peki Kader, Start Strong programına katılmayı düşünen, henüz online diyet danışmanlığında yolun başında olan kişilere ne önerirsin?
Öncelikli olarak alanlaşmak sizi daraltacağını sanıyorsanız <laughs> çok yanılıyorsunuz. Aksine çok fark katacak size ve hem maddi hem özgüven konusunda çok iyi yerlere getiriyor. Kendinize siz değer vermeyi öğreniyorsunuz bu süreçte ve kesinlikle çemberin dışına çıkın. Yani çıkın, korkmayın, risk alın. Risk almak hiçbir zaman kaybettirdiğini ben görmedim. <laughs> Sen gördün mü? <laughs> Ben görmedim yani.
Katılımcılardan Şevval şey diyordu sanırım, ya bir videodan bahsediyorum ya da bir röportaj yapmıştım YouTube'da bir başkasının kanalında. Sanırım orada söylüyorum. Risk almamak aslında daha büyük bir risk bence. Hiçbir şeyi riske atmamak, çok güvenli yaşamak bana daha riskli bir yaşam gibi geliyor.
Evet.
Bu arada tekrar altını çiziyorum. Aslında burada aldığımız riskler konfor alanını bırakmak üzerine. Yani evini, arabasını satıp bir şey yapmak gibi böyle majör bir risk değil. Yani aslında çok akıllıca riskler alıyoruz. Ama o çemberi dışına çıkmak, işte o konfor alanını bırakıp başka, ya benim acaba nasıl bir potansiyelim var, dur bir şuradan çıkıp bakayım dediğin noktada aslında fark yaratıyorsun. Çok doğru bir şey söyledin ve benim de kendi deneyimim içinde yani tam olarak bu oldu. Aslında senin şu anda önerdiğin şeyi ben de zamanında yaptığım için şu an seninle burada bir başarı <laughs> anlatıyoruz.
İyi ki.
Mükemmel, süpersin. Kader, Start Strong programı katılımcılarımızdan bir yıldız, bir sürü yıldızımız var. Bir tanesi burada. Eğer Start Strong programı hakkında bilgi almak istiyorsanız aşağıda bir form var. O formu doldurabilirsiniz. Bir muhakeme edelim bakalım gerçekten bu program sizin hayatınızda bir fark yaratır mı diye. Kader, tekrar tekrar çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. İyi ki bu programla bizi o sürece de şahit olarak seçtin. Ceyda da ben de çok mutluyuz senin adına. Senin bundan sonrasının çok daha iyi olacağına o kadar eminim ki ve senin başarılarını takip ediyor olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Belki tekrar bir röportaj, bir güncelleme röportajı yapabiliriz ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Son olarak söylemek istediğin bir şey varsa son cümlelerini alalım artık.
Ben birazcık bu program hakkında bir şeyler söyleyeyim. Yani hayatım boyunca yaptığım en doğru kararım, verdiğim en doğru karar. Yani iyi ki diyorum, iyi ki. Yani çünkü Instagram çok farklı bir şey, online diyet çok farklı bir şey. Tamamen böyle bir meslek bence. Yakında böyle bir meslek olsun mu yani? Farklı bir şey. Burada kendi maaşını sen belirliyorsun, kendi değerini sen belirliyorsun ve mobbing yapan kimse yok. Çok çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki, iyi ki tanıştım, iyi ki buradayım, iyi ki sizinleyim.
Çok teşekkürler Kader. Gerçekten böyle kalbim eriyor sen konuştukça.
<laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Başarılarının devamını yürekten diliyorum ve buna ortak olacağım için de çok heyecanlıyım şimdiden. İyi ki geldin. Çok teşekkürler. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Umarım Kader'in başarı öyküsü sana çok ilham vermiştir. Eğer sen de Start Strong programına katılıp bu programla hayatının akışını değiştirmek istiyorsan aşağıdaki formu doldurmayı unutma lütfen. Bir bakalım gerçekten bu program senin de hayatında bir fark yaratır mı diye. Eğer online danışmanlıkta yetkinleşmek isteyen bir meslektaşın, arkadaşın, sevdiğin birisi varsa bu videonun ona ilham vereceğini düşünüyorsan lütfen paylaşmaktan çekinme. Bu videoyu beğenmeyi unutma eğer ilham verici bulduysan. Abone olmayı ve diğer videoları kontrol edip gerçekten sadece burayı takip etmek bile senin hayatında, işinde bir fark yaratır mı? Bunu görmek isteyebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.